Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzu yorumlar kısmında arkadaşların sorduğu sorular çerçevesinde hazırlamaya çalıştık. Yorumlar kısmında sorulan soruları mümkün olduğu kadar okudum. İnşallah burada açıklayacağımız hususlar arkadaşlarımızın sorularına karşılık bulur. Genel anlamda arkadaşlar elektronları, elektron hareketlerini, artı ve eksi kutbu, niçin elektronların eksiden artıya gitme gereği duyduğunu veya artının niye eksideki elektronları çekmek istediğini ve eksinin niye itmek istediğini veya bu ikisinin birbirinden nasıl haberdar olduğunu e, şeklinde sorular sormaktadır arkadaşlar. Bu mihvalde açıklamalar yapacağım. İnşallah hedefimize ulaşırız. Öncelikli olarak bizim elektrikten bahsedebilmemiz için, elektrik akımından veya bir gerilimden bahsedebilmemiz için, bir voltajdan bahsedebilmemiz için kesinlikle iki kaynağa ihtiyacımız vardır arkadaşlar. Tek bir kaynaktan hiçbir şekilde elektrik olmayacağı gibi elektrik akımı da olmaz, elektron akışı da olmaz, elektrik denen bir şey olmaz arkadaşlar. Peki bu kaynaklar nedir? Örnek olarak mesela pilimizde iki kaynak vardır. Bir eksi kaynak, artı kaynak. Bu iki kaynak birbiri arasında bir potansiyel farka sahiptir. Bu eksi kısımdaki elektron sayısı artı kısımdaki elektron sayısından fazla olduğu için bu iki kaynak arasında potansiyel fark vardır. Gerilim, daha doğrusu elektron farkı vardır. Dolayısıyla biz bu iki kutbu, bu iki kaynağı birbirine bağladığımızda nötrleşmek için bu iki kaynaktan eksi kısımdan artı kısma doğru elektron akışı olur. Ta ki iki taraftaki proton ve elektron sayıları birbirine eşit oluncaya kadar. Buradaki proton sayısı ve elektron sayısı buradaki proton ve elektron sayısına birbirine eşit olduğunda, yani her iki taraftan proton ve elektron sayıları birbirine eşit olduğunda bu iki kaynak arasında bir potansiyel fark kalmaz. Dolayısıyla pilimiz bitmiş olur. Bu iki ucu birbirine bağlasak bile artık bir elektron akışı olmaz arkadaşlar. Diğer bir örnek ise mesela iki kaynağı evimizdeki priz. Evimizin prizinde de bir faz bir de nötr olmak üzere iki kaynak vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki kaynak arasında elektrik akışı olmaktadır. Tabii ki alternatif akım biraz daha farklı olmaktadır. Sürekli yön değiştirmektedir. Bunu bir önceki videomuzda, daha doğrusu bir önceki videolarımızda izleyebilirsiniz. Orada çekmiştim. Ama sonuçta prizimizde de iki kaynak vardır. Faz, nötr.
Veya başka bir örnek mesela arkadaşlar, bir arabanın kapısına dokunduğumuzda veya evin kapısına dokunduğumuzda e, elektrik çarptığını hepimiz şahit olmuşuzdur arkadaşlar. Birden elimizden bir elektrik atlaması olup, olup çarpılmışızdır hemen hemen hepimiz. Burada da iki kaynak vardır. Mesela kapı için düşünecek olursak birinci kaynak elimiz, ikinci kaynağımız kapımızın kolu. Eğer elimizdeki elektron sayısı kapımızdaki elektron sayısından fazlaysa nötrleşmek adına elimizdeki fazla elektronlar kapıya doğru atlama yapar. Birinci kaynaktan ikinci kaynağa doğru atlama yapar. Dolayısıyla bir elektrik akımı oluşmuş olur arada. Bir elektron akışı oluşmuş olur arkadaşlar. Tam tersi de olabilirdi. Kapıdaki elektron sayısı elimizden daha fazla almış olsaydı bu sefer kapıdan elimize doğru bir elektrik atlamış olurdu arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar yıldırım. Yıldırımda da iki kaynak vardır. Birinci kaynak bulut, ikinci kaynak ise topraktır. Sonuç olarak diyebiliriz ki bir elektriğin, bir akımın, gerilimin, elektrik akımının, elektron akışının olması için muhakkak iki kaynak olması gerekli. Tek başına hiçbir kaynak bir elektrik akımı, bir elektron akışı sağlayamaz arkadaşlar. Elektronların muhakkak bir kaynaktan diğer kaynağa belirli bir süre akması gerekmektedir ki biz elektrik akımından bahsedelim arkadaşlar. Diğer bir husus, husus ise arkadaşların sorduğu sorularda cisimlerin pozitif, negatif ve nötr olması ile ilgiliydi arkadaşlar. Burada da kısa bir açıklama yapalım. Sol tarafta nötr bir cisim gözükmektedir arkadaşlar. Niçin nötrdür? Gördüğümüz gibi proton sayısı elektron sayısına eşittir. altı pozitif, altı da negatif unsur vardır arkadaşlar. Dolayısıyla proton sayısı, yani protonlara artı diyoruz, elektronlara ise eksi diyoruz arkadaşlar. altı tane proton, altı tane de elektron var. Dolayısıyla proton sayısı elektron sayısına eşit olduğu için bu cisim yüklü bir cisim değildir. Bu cisim nötr bir cisimdir. Rahat bir cisimdir. Hiçbir şekilde elektron alışverişi yapmak istemez, halinde memnundur. Her maddenin olmak istediği, içinde bulunmak istediği durum bu durumdur arkadaşlar. Ortada ise sekiz tane proton, altı tane ise elektron vardır arkadaşlar ortadaki örneğimizde. Dolayısıyla buradaki proton sayısı elektron sayısından iki tane fazla olduğu için burası pozitif yüklüdür arkadaşlar. Pozitif olarak şarj, şarj olmuştur. Pozitif bir cisim demekteyiz arkadaşlar. Sağ taraftaki cisim ise altı proton, dokuz tane ise elektrona sahip. Dolayısıyla da elektron sayısı proton sayısından fazla olduğu için bu cisim ise negatif yüklü bir cisim olmaktadır arkadaşlar.
Buradaki en soldaki cismin nötr olduğunu ve hiçbir şekilde elektron alışverişi yapmak istemediğini ve halinde memnun olduğunu söylemiştik. Peki ortadaki için durum ne? Ortadaki cisim için durum ne? Burada az önce söylediğimiz gibi pozitif yüklü bir cisimdi. Çünkü proton sayısı elektron sayısından fazlaydı. Dolayısıyla kaç tane proton sayısı proton fazla burada? İki tane fazla. Dolayısıyla bunun nötrleşmek için, yani proton ve elektron sayıları birbirine eşit olması için iki elektrona ihtiyacı var. Eğer biz bu cismi nötr olan toprağa, biliyorsunuz nötrde proton ve elektron sayıları birbirine eşittir arkadaşlar tüm dünyada ve biz toprağı nötr olarak kabul etmekteyiz ki nötrdür. Eğer biz bu cismi toprağa temas ettirirsek bu cisim topraktan iki adet elektron alır kendine doğru. Topraktan iki adet elektron çıkar. Buradaki kablo aracılığıyla bu cisme ulaşır ve bu cisimdeki toplam proton ve elektron sayıları birbirine eşit olunca da nötr hale gelmiş olur. Buradaki de elektron akışı kesilmiş olur arkadaşlar. Bu da nötrleşmiş olur ve e, dengeye gelmiş olur. Peki negatif yüklü bu cisim ne olur diye soracak olursak, bu arkadaşın ise fazladan üç elektronu vardır. Yani içerideki proton ve elektron sayılarını birbirine eşitlemek için üç elektronu bir yere atması gerekmektedir. Eğer biz bu cismi toprağa temas ettirirsek toprağa ne yapar arkadaşlar? Bu üç elektronunu toprağa boşaltır. Dolayısıyla buradan cisimden toprağa doğru bir elektron akışı olur. üç tane. Bu üç tane elektronun toprağa ulaştığında bu cisimdeki proton ve elektron sayıları da birbirine eşit olur. Bu cisim de nötrleşmiş olur arkadaşlar. Dolayısıyla gördüğümüz gibi bütün dünyadaki cisimler her zaman nötr halde olma gayreti içerisindeler. Öyle bir davranış içerisindeler. Çünkü hiçbir cisim yüklü olmak istemez. Dengede olmak ister, sakinleşmek ister. Peki nötr olan bir cismi, en soldaki cismi toprağa değdirirsek ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü hem toprak nötr olduğu için hem de cisim nötr olduğu için arasında herhangi bir elektron akışı söz konusu olmaz arkadaşlar. Bu cisimlerle toprak arasındaki elektron alışverişi hususu kendi aralarında da aynı şekilde geçerlidir arkadaşlar. Bu iki cisimlerden herhangi birisini birbirine dokundurduğumuzda dengeye gelene kadar, ikisi de aynı pozisyona gelinceye kadar, mesela birisi artı bir şarjlıysa diğeri de artı bir şarjlı duruma gelene kadar elektron akışı olur birbiri arasında, veya birisi eksi bir şarjlı ise diğeri de eksi bir olana kadar, dengeye gelene kadar birbiri arasında elektron akışı olur. Sonuç itibariyle yüklü olan veya nötr olan tüm cisimler birbirine dokundurulduğunda dengeye görülür arkadaşlar. Bütün dokundurulan cisimler aynı duruma gelir. İçerisindeki proton ve elektron sayıları birbirine eşit olur.
Diğer bir soru da arkadaşların niçin protonlar proton vermeyip de elektron alma ihtiyacı duyuyor? Arkadaşlar normal şartlarda e, özel durumlar hariç, özel oluşturan kimyasal karışımlar veya kimyasal e, ortamlar hariç proton ve nötronlar atom çekirdeğinden ayrılmazlar, hareket etmezler arkadaşlar. Normal şartlarda sadece elektronlar hareket ederler. Bu da serbest elektronlar hareket ederler. Daha doğrusu bütün elektronlar atom çerçevesinde hareket eder. Ancak atomun dış çerçevesinde, dış yörüngesinde bulunan serbest elektronlar biraz daha serbest hareket ederler adı üzerinde. Biraz sonra anlatacağım arkadaşlar. Dolayısıyla bizim kullandığımız sistemlerde protonların hareket etmesi söz konusu değildir. Protonlar ve nötronlar atom çekirdeğine sıkı sıkıya bağlıdır ve ayrılmazlar, hareket etmezler. Bu tür aktivitelerde sadece hareket eden, gidip gelen, bu nötrleşmeye ve diğer yüklemeleri sağlayan arkadaşlar elektronlar olmaktadır. Şimdi diğer bir arkadaş elektronu niçin bir, bir, bir sandığa benzetmişti? Mesela eksi kutupta biz elektronların biriktirdiğini söylemiştik ve bir basınç altında olduğunu söylemiştik. Ve e, bu basınç altında kendine yol bulduğunda aktığını söylemiştik. Ama arkadaşlar bu kapıyı neyin açtığını, bu elektronların dışarı çıkmasını neyin sağladığını soruyorlar. E, bir anahtar mı var burada? E, normalde ben bir musluk örneğini vermiştim. Musluk örneğinde tapayı açtığımız zaman suyun aktığını söylemiştik. Bunda anahtar ne diye sormaktadır arkadaşlar. Mesela biz muslukta vanayı açtığımız zaman şöyle düşünelim mesela. Su musluğun ucuna kadar gelmekte. Burada bir basınç oluşturmaktadır arkadaşlar. Ne zaman su akmaya başlar? Önündeki engel kalktığında otomatikman akar. Buradaki su akmaya başlar arkadaşlar. Peki bu elektronlar da nasıl olmaktadır? Elektronlar aynen su gibi vanası açıldığında havaya gidemezler arkadaşlar. Elektronların yolu iletkendir. Elektronların bir yerden bir yere gidebilmesi için önünde bir iletken olması gerekmektedir. Dolayısıyla bir pili düşündüğümüzde normalde bu uçta elektronlar şurada hazır beklemektedir arkadaşlar. Bir yere kapalı veya gizli değildir. Buradaki veya daha doğrusu eksi ucun ucundaki bu kısımda şu anda elektronlar basınçlı bir şekilde artık bir buçuk voltluk bir basınç olabilir, dokuz voltluk bir basınç olabilir. Ben gerilime basınç diyorum arkadaşlar bu arada. Çünkü içeride bir sıkıştırılmış çok sayıda elektron bulunmaktadır. Bu elektronlar hem aynı kutupta olduğu için birbirini ittikte, itmektedirler. Hem de çok sıkışık olduklarından bir basınç, iç tarafta bir basınç oluşturmuşlardır. Ve bir an önce buradaki sıkışıklıktan doğal olarak kurtulmak isteyeceklerdir arkadaşlar. Nasıl ki bir balon içindeki hava ilk bulduğu fırsatta dışarıya çıkıyorsa veya musluğun ucundaki su basınçsız bir şekilde beklerken nasıl ki musluğu açar açmaz dışarıya kendini atıyorsa, pilin içerisindeki eksi kutup içerisindeki elektronlar da ilk buldukları fırsatta önü açıldıklarında buradan kutuptan kurtulup eksi ucundan kurtulup daha rahat yerlere gitmek ister arkadaşlar. Eksi kutup da kendi içerisindeki proton ve elektron dengesi oluşana kadar içindeki elektronları, fazla elektronları atmak ister arkadaşlar. Normal aynen muslukta nasıl basınç varsa içeride de aynen basınç vardır. Arkadaşların ısrarlı sorularını net cevap olması için biraz daha açıklama yapacağım arkadaşlar. Arkadaşların en çok takıldığı nokta niçin elektronların hareket ettiğini, daha doğrusu eksi kutbun artı kutban nasıl haberdar olduğunu, oranın elektrona ihtiyacı olduğunu nereden bildiğini veya artının eksiden nasıl haberdar olduğunu, birbiriyle ilişki nasıl sağladıklarını soruyorlar. Niçin eksi kutup bu tarafa gitmeye ihtiyacı duyuyor veya birbirine haberdar mı? Değil arkadaşlar. Eksi kutbun, buradaki elektronların burada haberi yoktur. Buradaki protonların da buradaki elektronlardan haberi yoktur. Tamamen aynı bir musluk gibi, nasıl ki musluğun, bunu bir hortum gibi düşünün arkadaşlar. Burada musluğu açtığımızda su giderken önünde bir kova mı var, yoksa hava mı var, boşluğa mı akacak, tarlaya mı akacak veya bir bidon içine mi akacak bilmez. Nasıl ki musluğu açtığımızda buradaki su hortumun içerisinden akıp önüne artık ne gelirse oraya boşanır. Bu da aynı şekilde elektronlar da önünde iletken olduğu için iletken kendi için kendi içerisinde yürüyebileceği bir yoldur. Elektronlar havada gidemez arkadaşlar. Çünkü havanın direnci çok fazla. E, bakır sayalım. Bakırın iletken, bakır iyi bir iletken olduğu için dolayısıyla bizim elektronlar için de bir yol olmuş oluyor. Dolayısıyla biz burada bu sistemde düşündüğümüzde arkadaşlar bu ucu pilimizin bu kablonun ucunu pilimizin eksi ucuna dokundurduğumuz andan itibaren burada çıkan elektronlar burada hareket ederler arkadaşlar. Burada bir hareket söz konusu olur ve geri burada bekler. Ta ki biz switch'i kapatana kadar. Switch'i kapattığımız zaman da burada devam eder ve buraya ulaşır. Nasıl devam eder? Buradaki basınçtan dolayı devam eder. Artıyla haberdar olduğu için değil. Artıya ulaşmak için değil. Dolayısıyla buradaki birbirini bizim artının da çektiğini söylerken buradaki elektronlar buraya yaklaştığında, otomatikman yaklaştığında, belli bir mesafe ulaştığında zıt kutuplar birbirini çektiği için ve bu aşamada daha hızlı çekecektir. Çünkü artının da eksiğe ihtiyacı olduğu için ve burada birbirini zıt kutuplar çektiği için de birbirini çeker arkadaşlar. Biz artı kutup eksi elektronlara çekmek istiyor dediğimizde bunu kastediyoruz arkadaşlar. Yoksa elektronlar şuradayken, daha pilin bu ucundayken bu mesafede bir çekim olmayacağı için <clears throat> o kadar güçlü bir Çekim burada söz konusu olmadığı için öyle bir durum söz konusu değildir. Ta ki elektronlar buraya geldiğinde buradaki artı ucumuz da kendi gelen misafirlerini memnuniyetle karşılamaktadır arkadaşlar. Böyle bir akım söz konusu olmaktadır. Dolayısıyla gördüğümüz gibi bu iki kutbun birbirinden haberi yoktur. Sadece buradan akan elektronlar doğal olarak buraya kapalı devre buraya getirdiği için buraya gelir. Burada da kendi yer bulur. Yani geldiğinde burada yer bulamayabilirdi. Mesela buradaki başka bir eksi uç olsaydı diyelim. Buradaki bağladığımız uç artı uç değil de aynen buradaki elektron sayısına eşit bir uç kaynak olsaydı burası. Mesela burada atıyorum on tane elektron varken burada da on tane elektron var olsaydı burada bir elektrik akımı olmazdı. Çünkü elektron sayıları birbirine eşitti. Buradaki diyelim proton elektron sayısı birbirine eşit. Buradaki proton elektron sayısı birbirine eşit mesela veya dengede dengede olduğu zaman otomatikmen aralarında hiç potansiyel fark olmadığında bir gerilim de söz konusu olmaz. Dolayısıyla bir elektron akışı olmazdı. Ve elektron akışı ve elektriğin olması için de iki kaynak arasında muhakkak potansiyel fark olması lazım. Yani bir gerilim olması lazım, voltaj olması lazım. O voltaj da nasıl oluyor? Biz elektrikte voltajı nasıl sağlıyoruz? Bir taraftaki kaynağın elektron sayısını fazla tutuyoruz. Diğer kaynaktaki elektron sayısını az tutuyoruz veya nötr yapıyoruz burayı. Bu durumda iki kaynak arasında bir fazla elektron farkı olmuş oluyor. Bu elektron farkından dolayı da dengeleşmek adına bu kaynaklar arasında bir akım söz konusu oluyor arkadaşlar. Sonuçta yine e, özellikle açıklamış olayım. Bir elektrik akımının olabilmesi için, elektronların akabilmesi için bir yerdeki bir yüklü cismin üzerindeki elektronları aktarabilmesi için ikinci bir kaynağa ihtiyaç vardır. Ve bu kaynaklar arasında elektronlar aktığı müddetçe de bir akım söz konusudur. Ve bu arada da artık bu elektrik akımı akarken bir lambamız varsa lambamız yanar, bir teybimiz varsa teybimiz çalışır veya cep telefonumuz çalışır veya e, herhangi elektrikli çalışan bir cihazımız çalışmış olur. Ta ki bu elektrik akışı bitene kadar arkadaşlar. Diğer bir husus ise serbest elektronlarla ilgili sorular arkadaşlar. Bildiğimiz gibi dünyadaki tüm maddeleri, tüm maddeler atomdan oluşmaktadır. Atomun bünyesinde ise bir atomun çekirdeği ve bir yörüngesi bulunmaktadır arkadaşlar. Atomun çekirdeğinde pozitron, proton ve nötronlar bulunmakta. Çekirdek etrafında ise yörüngede dolanan, atom etrafında dolanan elektronlar bulunmaktadır arkadaşlar. Genel anlamda bir atomun yapısı budur. Proton ve elektronlar atomun gövdesinde sabit bir şekilde Hareket etmeden dururken elektronlar proton etrafında sürekli yörüngede dönmektedir arkadaşlar. Elektronlar sürekli hareket halindedir. Ve ele, bu atomun ise bir yörüngeleri vardır. En dış yörüngedeki atomun en dış yörüngesindeki elektron ise genelde serbest elektron olmaktadır arkadaşlar. Bir atom çekirdeğinin etrafındaki en dış halkasındaki elektronların serbest elektron sayılabilmeleri için en azından dörtten az olması lazım. Bir atomun dış yörüngesindeki elektron sayısı dörtten az ise bunlar, bu elektronların serbest elektron olabilme yeteneği vardır. Eğer üçten daha fazlaysa bu cisim yalıtkan bir cisimdir arkadaşlar. Çünkü dış yörüngesinde, atomun dış yörüngesinde üçten fazla, diyelim dört, beş, altı, yedi, sekiz tane elektron varsa bu şu anlama gelmektedir. Merkezin çok kuvvetli olduğu anlamına gelmektedir. Dolayısıyla en dış halkasındaki elektronları da kendisine sıkı sıkı bağladığı için dış yörüngesindeki elektronların herhangi bir yere gitmesi söz konusu değildir arkadaşlar. Ancak yörüngesinde mesela örnek olarak bakır, en çok bizim elektrikte kullandığımız bakır elementini dikkate alırsak, bakır elementinin toplamda yirmi dokuz elektronu vardır. Ancak en dış yörüngesinde sadece bir elektron vardır. Dolayısıyla bu dış yörüngesindeki elektron serbest elektrondur ve dış yörüngesinde en az elektron bulunduran element genelde en iyi iletken olmaktadır arkadaşlar. Çünkü daha fazla elektron bulundurursa dış yörüngesinde bu durumda bu merkeze, bu elektronlar merkeze daha sıkı sıkıya bağlı olduğu için serbest hareket edemezler. Dolayısıyla bir dışarıdan bir gerilim uygulandığında, bir basınç uygulandığında kendi konumlarını, kendi atomlarını terk etmezler arkadaşlar. Bununla birlikte serbest elektronlar, mesela bu tamamıyla şu anda bakır üzerinde konuşacak olursak, bakırın en dış yörüngesinde bir serbest elektron vardır ve her atomda bir serbest elektron bulunmaktadır arkadaşlar. Şekilde de görüldüğü gibi serbest elektronlar bazen atomun çekirdeği etrafında en dış yörüngede dolaşırken bazen de başıboş dolaşmaktadır veya gidip başka bir elektronun dış yörüngesine girebilmektedir arkadaşlar. Gördüğümüz gayet serbest, adı da üzerinde çok merkeze bağımlı olmayan, bazen kendi çevresinde bazen de başka elektronların çevresinde dolaşan veya ortalıkta dolaşan, boşlukta dolaşan bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Zaten bir gerilim uygulandığında, kablonun ucuna bir gerilim uygulandığında bu elektronlar sürüklenir gider. İşte bu elektronların dışarıdan gelen bir basınçla sürüklenmesiyle de elektrik akımı oluşmuş olur. Buradaki cisim, bu bakır cismi mesela bakır elementini dikkate alırsak ve Bu elektronlardan milyarlarca olduğunu farz ettiğimizde dışarıdan bir basınç uygulandığında bu elektronlar hareket edecektir ve diğer dışarıdan gelen elektronların da onların yerini alacağı için bu kablo içerisinde çok sayıda elektron hareket edecektir ki bu cismin iletken olduğu anlamına gelmektedir arkadaşlar. Önce de söylediğimiz gibi bir pilin çalışabilmesi için veya bir elektrik akımının olabilmesi için bir kaynaktan diğer bir kaynağa muhakkak elektrik akımı olması lazım ve elektriğin de bir yolu olması lazım. Elektrik, elektronlar iletken olan bir ortamda hareket edebilirler. Burada biz bu arayı kestiğimiz zaman elektronlar havada geçemediği için, havadan atlama yapamadığı için, havanın direncini kıramadıkları için herhangi bir akım, akış söz konusu olmaz arkadaşlar. Diğer bir husus arkadaşlar, sorulan sorularda arkadaşlar mesela pilin eksi ucuna bir kablo bağladığımızda, tek başına bir kablo bağladığımızda nötrleşmek için niçin ondaki elektronları almadığını sormuştu. Öyle nötrleşme yolunu seçmediğini sormuştu veya tersi durumları arkadaşlar. Burada tabii ki eğer bağladığımız kablo, pilin ucuna bağladığımız kablo da bir dengesizlik varsa, diğer bağladığımız eksi uca göre bir elektron fazlalığı varsa kendi aralarında o alışverişi yaparlar. Ancak bazı rakamları e, açıkladığımda aslında o kablo içindeki elektronların çok da yeterli olmadığını e, anlayacağız arkadaşlar. Normalde serbest elektrondan bahsettik biliyorsunuz. Bizim piyasada gördüğümüz sıfır virgül beş milimetre çapındaki bir bakır kablonun bir metresinde, bir metre uzunluğundaki sıfır virgül beş milimetre bir bakır kabloda arkadaşlar bir nokta yedi çarpı on üzeri yirmi iki tane serbest elektron vardır. Yani şu aşağıdaki rakamı görüyorsunuz arkadaşlar. Yüzler, yüz binler, yüz milyonlar, yüz milyar, yüz trilyon, katrilyon vesaire. Gördüğünüz gibi bu rakam kadar bir serbest elektron vardır. bir metrelik sıfır virgül beşlik kablo, bakır kablo içerisinde bu sayıda şu anda bir telaffuz edemediğimiz, en azından benim telaffuz edemediğim sayıda serbest elektron vardır arkadaşlar. Çok büyük rakamlar. Örnek olarak bir iPod Nano'yu alacak olursak arkadaşlar, bir iPod Nano yaklaşık olarak sıfır virgül sıfır yirmi beş amper çekmektedir. Yani yirmi beş miliamper çekmektedir arkadaşlar. Ve bu şarjının yaklaşık on saat gittiğini düşündüğümüzde cihazın, bu iPod Nano audio cihazının arkadaşlar bataryasının eksi ucunda, burada bu bataryada orijinal bataryasıdır arkadaşlar. Buradaki cihazın orijinal bataryasıdır. Eğer bu durumu dikkate al-, alırsak Diyebiliriz ki bu cihazının bataryasının eksi ucunda şu kadar sayıda elektron depolanmıştır. beş nokta yetmiş altı çarpı on üzeri yirmi bir, yani buradaki rakam arkadaşlar. Ben yine okuyamıyorum. Siz okuyabilirseniz okuyun. Bu kadar elektron buradaki bataryanın eksi ucunda depolanmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla biz bir kabloyu getirip bunun eksi ucuna değdirdiğimizde bu denge sağlanmaz arkadaşlar. Aradaki elektron farkını düşündüğümüz zaman çok küçük olur. Bir elektron elektrik akımı olmaz. Çok küçük miktarda olur. O da hiçbir şekilde bir nötrleşme sağlamaz. Buradaki pili deşarj etmez veya şarj etmez arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşların pilin ucuna bir kablo bağladığımızda orada niçin oradaki elektronları alıp dengelenmiyor dediğiniz cevap burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakamlar çok büyük. Katrilyonlarca elektron varken kablodan alacağı az miktardaki elektronla herhangi bir nötrleşme sağlayamaz arkadaşlar. Veya bir akım söz konusu olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakamlar çok büyük. Bir arkadaş bir buçuk volt sekiz yüz amperin tehlikeli olup olmadığını sormuştu. Bizim normalde bir voltajın bizi çarpabilmesi için bizim üzerimizden toprağa akması gerekir arkadaşlar. Ve o da Ohm kanunuyla olur. Dolayısıyla piyasada güçlü, mesela bu e, bazı özel hususlar için üretilmiş düşük voltajlı büyük amperli cihazlar vardır. En basit bizim bildiğimiz mesela kaynak makineleri vardır. on iki volt veya beş voltla çalışır. Ancak yüz amper elektrodundan yüz amper akarak e, kaynak yapar arkadaşlar. Hepimiz şahit olmuşuzdur. Çok yüksek değerlerde akım akar ki öyle ark oluşur. Burada onun amperinin yüksek olması bizim için tehlike arz etmez. Bizim için önemli olan onun voltajı. Çünkü biz uçtaki voltaja dokunduğumuz on iki volt dokunduğumuzda arkadaşlar insan vücudu direnci yaklaşık olarak üç bin ohm'dur. Yani üzerinde çok otuz miliamperden çok çok küçük amperler geçeceği için çarpmaz. Dolayısıyla biz on iki voltluk veya bir buçuk voltluk bir kaynağa dokunduğumuzda bizi çarpmaz. Çünkü bizim üzerimizden toprağa aktığında otuz miliamperden daha fazla akım geçiremeyeceği için biz çarpılmayız. Ancak elektrot, kaynağın elektrotu bir iletken olduğu için ve e, akımı çok iyi ilettiği için onun üzerinde yüz amper geçer. Ancak onun üzerinden geçer. Biz dokunsak bizim üzerimizden geçmez. Aynı yere dokunduğumuzda o elektrotun üzerinden sekiz yüz amper de geçebilir. Ama biz aynı yere dokunsak bile çarpılmayız. Bizim çarpılmamız için voltajın yüksek olması lazım ki dokunduğumuz yerden üzeri dokunduğumuzda eğer voltaj bizim direncimizi, vücut direncimizi yener ve otuz miliamperden fazla üzerimizden toprağa akarsa o zaman ciddi anlamda çarpılmış oluruz arkadaşlar. Video bugün biraz uzun oldu. E, detaylı anlatmak için e, umarım Sorularınızın cevabı olmuştur. Yine anlamadığınız hususlar olursa rahatlıkla sorabilirsiniz arkadaşlar. E, veya diğer arkadaşlar da cevaplandırabilir yorumlar kısmında. E, bu konuda bir bilgi alışverişi platformu burası. Beraber bir şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz. Ben de sizden birçok şey öğrenmek isterim. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.